Hey sen! Beyin mıncıklaması geçirmemek için hemen kemerini bağla ve izlemeye başla. 1 numara. Çocuk YouTube izleyicileri. Bunlar çocuktur. Çoğunlukla oyun ya da çizgi film videoları izlerler. Sonra yine izlerler. Yine, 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 yine. 2 numara. Sadece yemek yerken YouTube izleyenler. YouTube'u sadece yemek yedikleri zaman açarlar. Fakat bunlar çok streslidirler. Çünkü yemekleri soğumadan ya da bitmeden güzel bir video bulmaları şarttır. Herkes bir gün bunlardan biri olmuştur. Eğer olmadıysa da olacaktır. 3 numara. Şarkı dinlemek için YouTube kullananlar. Bu gruptakiler YouTube'u müzik çalar gibi kullanırlar. Klipli ya da klipsiz bir sürü şarkı dinlerler. Ama kanallara abone olmazlar. Proları, videoları indirir ve öyle dinler. İyi bir tür değildir yani. <laughs> 4 numara. ASMR videolarını izleyenler. Bunlar rahatlamak için ya da başka bir şey için ASMR videoları izlerler. Sessiz olduklarından bunlar hakkında pek bilgimiz yoktur. 5 numara. Teori kanallarını izleyenler. Dünyanın sırrını çözmüş ve her türlü top secret bilgiye nasıl olduysa durmadan ulaşan ve bilen kişilerdir. Bunlardan en ufak sır bile kaçamaz. Büyük oyun bunlar için çocuk oyuncağıdır. Kaynakları genelde 6 numara. Videosunu sevdiği kanala abone olan ve videoyu beğenenler. Bunlar yeryüzüne inmiş meleklerdir. Einstein, Tesla ve Stephen Hawking bunlardan bazılarıdır. Yine en iyi izleyici tipleri bunlardır. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olun, beğenin ve çana tıklayın. Hoşça kalın.